Arkadaşlar bakın 538 görüntüleme. Hatta YouTube'a gireyim göstereyim oradan. Hemen şöyle kardeşim neyse. Şöyle YouTube'a girelim kanalımız. Allah Allah, internet mi gitti acaba? Hemen videoyu durduracağım arkadaşlar. Arkadaşlar oldu. Ben kanalıma gireyim. Bakın hakkında girdik 538. Aboneler kaç? 24. Kanal ayarları. 500 o, kanal fotoğrafımı da değiştireceğim arkadaşlar. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu video olarak neyse, görüşmek üzere. Lütfen videolarımı tıklayın, yani mesela izlediniz ya, tıklayın çıkın, tıklayın çıkın, tıklayın çıkın. Böyle yapın arkadaşlar, trendlere de çıkarız inşallah. Neyse bay bay, görüşmek üzere, bay bay. Bay bay, 3 kere bay bay, 4 kere bay bay.